Mayıs'ta sergin.
Kalkan Kültür Evi'nde.
Kalkan Kültür Evi'nde.
Antalya.
Merakla bekliyorum. Davetiyelere bakar mısınız? Yani işte yaratıcılık böyle bir şey herhalde, sanatsal yaratıcılık. Hatta gemiden elbise tasarımına bayıldım.
Evet. Teşekkürler. Sultan kayığı onun adı, o kostümün adı. Biliyorsunuz Marmara'da denize indirdiler sultan kayıklarını.
Gösterelim mi yakından?
Bindiniz mi?
Sultan kayığına binmedim ben.
Benim sultan kayığım da böyle. Osmanlı'da vardı.
Gel bize elbiseni anlat şimdi. Kaç günde bitirdin?
Bunun tasarımı 2-3 haftamı aldı oluşturması. Önce bir eskiz bir tane yaptık. Daha sonra papyamaşe tekniğini kullandım burada. Güzel bir tekniktir. Aslında İslam sanatında da çokça vardır. Avrupa'da da maketlerde vesaire piyasada olsun. Sanatsal işlerde de kullanılır. Biliyorsunuz bizim bir sultan kayığımız var Osmanlı'da. Onları ben çok seviyorum. Aslında diğer tablolarımda o var. Benim sultan kayığım da böyle.
Seninki bu.
Biz padişah değiliz sonuçta, hanedan değiliz. Bizimki böyle. Sultanımızı da burada görüyorsunuz. Bu da Marmara'mızın suyu. Marmara Denizimizin suyu.
Hı. Bunlar da etrafındaki diğer küçük.
Bunlar da sirenler.
Hı?
Siren kızlarımız.
Şunlar.
Arkanızda, evet.
Evet. Burada da yine. Ha, senin zaten bu son İstanbul Silüetleri serginde bunları sık sık gezerken görecekler, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Şöyle göstereyim. Bu niye burada derseniz, <laughs> ah ayağım. Burada bir sansür uygulamış. RTÜK'ü düşünmüş sevgili Sema.
Sizi düşündüm, sizin programı.
<laughs> RTÜK'ü düşünmüş, burada kadının göğüslerini kapatmış. Ama güzel bir yöntemle.
Açabiliriz bingo diye ama cesaret edemiyoruz.
Yok olsun. Güzel olmuş.
Burada Galata'yı ve Kız Kulesi'ni ne yapmış? Potkal gibi koymuş, size sunuyor siren.
Parmağıyla da gösteriyor.
Bir yandan da avına devam ediyor. Biliyorsunuz sirenler avlanırlar.
Hı hı hı.
Odysseus'u sağır eden sirenler. Aslında ambulansların neden siren denir hiç düşündünüz mü?
Yo, siren sesi.
Sirenler şarkı söylerlermiş, gemicileri çıldırtırlarmış sesleriyle.
Sesleriyle. Aa,
Tabii. Hatta böyle bir Yunan mitolojisinde efsane vardır. Odysseus'un diğer gemiciler kulaklarını falan bağlıyor ki yolu bulsun, sirenlerin sesine aşık olup gitmesin. Ve gemicileri çağırıp sonra da boğarlarmış.
aa, bilmiyordum onu. Oradan siren uyaran bir ses olarak kalmış.
O yaşadıkları adada aslında Çanakkale tarafları. Bir altın elma vardır. Aslında o sanıyorum ayva. Oralarda ayvalar çok ünlü. Onlar altın elma diye geçmiş.
Enteresan.
İşte o siren bu siren. Benim sirenlerim de böyle. Ambulans sesleri de o yüzden siren diye geçer. Burada yine sirenimiz ince belli kızın burma bileziklerine dönüşüyor. Görüyorsunuz İstanbul simidi. Antalya'da da simit çok meşhur. Bunu Antalya olarak da alabiliriz.
Evet.
Bu silüeti değiştirebiliriz.
Ankara'nın da simidi meşhur değil mi?
Evet. Yine kağıt gemimiz burada. Nazarımız burada. Muskamız burada.
Bunlar olmazsa olmazlarımız.
Türk kızımız burada.
Şeyi de burada, kolyesi de ne bu?
Dünya o.
Dünya.
Aslında dünyayı gözleyen göz bakın.
Ve nazar değmesin.
Evet. Yani yine bizden bir şeyler, etnik detaylar var. İleriye dönük olsun diye. İnce bellimiz burada.
İnce belli bardağımız da orada.
Evet.
Değil mi?
Kızımız da ince belli.
Evet.
Diyetisyenimiz için güzel bir tablo.
Yani baktı, diyetisyenimiz için güzel bir tablo. <laughs> İnce belli. <laughs> Evet. Yani senin tüm resimlerinde inanılmaz kompozisyonlar var aslında. İncelendiğinde, hatta seni dinlediğimizde farklı farklı bilgiler de ediniyoruz kültürümüz açısından. Öyle boş resimler değil.
İşte hem sektöre hem sanata yönelik ürünler çıkarınca eserler, ürün ve eser, bazıları kızıyorlar sürekli ürün ve eser deyince.
Hı hı.
Ama ben aynı zamanda tasarımcıyım, desinatörüm. Moda tasarımcısıyım, master yaptım, endüstriyel tasarımda. Bunların hepsi karışıyor, ayırt edemiyorsunuz artık.
Hı hı.
Birbirini beslemeye başlıyor derken mesela ben bunları ürettim, bunlar yarın öbür gün elbiseler olabilir, tişörtler olabilir.
Aslında değil mi?
Kupalar, bardaklar, ev tekstil, iç dekorasyon, ne ararsanız her şey dönüşebilir. Bir de şunu istedim, sürekli endüstriyel bir ortamda yaşıyoruz ya artık. Biraz da geçmişten de bir şeyler olsun. Yine bir Galata'yı, bir Kız Kulesi'ni unutmayalım. Yine benim sergimde Zeynep Ece Günay'ın Antalya'nın kale içi evleri. Yine onların etnik detayları var. Yine onları ele aldık. Yani etnik detayları bilmezsek bizler fütürist yaşamda da hiçbir şey üretemeyiz. O yüzden bu eserleri inceleyen insanlar, evine koyan insanlar her akşam ayrı bir şey bulacaklar. Ruhları dinlenecek ve üretkenliğe sevk ediyor eserlerim. Onu amaçlayarak üretiyorum.
Evet.
Mesaj kaygısı da içeriyor benim eserlerim. Çoğu sanatçının mesaj kaygısı yoktur. Benim var.
Önemli olan da bu herhalde.
Kişiye göre, sanatçıya göre değişir ama
Bence evi astığımız resimlerde önemli olan da bu olsa gerek. Hani içinde bir duygu, bir bilgi, bir kültür, bir şey almak.
siren nedir diye başlayabilirsiniz mesela. Siren sizi alır Yunan mitolojisine götürür. Derken işte Galata'ya el atarsınız, arama motorları var biliyorsunuz. Birden bir kültür deryasında yüzmeye başlarsınız. Şimdi burada Marmara Denizi'ndeki sultan kayıkları yeni yeni tekrar gözde olmaya başladı. Uzun yıllar onlar hep müzelerdeydi. Şimdi üretilebiliyor.
Hı hı.
Bu da benim sultan kayığım ama şimdi buna baktığınız zaman bu bir sultan kayığı mı diye ne yapacaksınız? Araştırmaya gireceksiniz. Beni eleştirmek için ya da öğrenmek için, iki türlü.
Ya da akla getirmiş olacaksın.
Derken öğrenmeye sizi sevk ediyor.
Her şeyden öte akla getirmiş olacaksın. Bilmeyenlerin haberi olacak.
Evet.
Tekrar gündeme geldiğinden.
Dış dünyada yine Avrupa basınında da çıktık. Londra Avrupa Gazete'de. Yine orada da insanlar okuyacak. İşte Türkiye'de bunlar da varmış. Burada da yine bir kağıt gemim var mesela.
Hı hı.
Aslında her şey çok basit. Sultan kayığı dediğinizde aslında bir kağıt gemi gibidir. Çok basittir. Ama bizler bu hanedanların arasında hep yok olduk falan ama hayır, her şey halk için aslında. Yine ona da varıyor. Yani sürekli bir yaşamak için yine av da yapıyor. Burada yine bir vahşet de var aslında.
Hı hı. Hı hı.
Hani güzelliğin arasında.
Kesinlikle öyle. Hatta Marmara Denizi'nin içine şeyler de konabilirdi. Kirlettiğimiz denizin. Heh, mesajları kirletiyoruz çünkü denizleri kirletiyoruz, değil mi?
Evet, olabilir. Bir dahaki sefere onu yaparız. Tamam.
<laughs> Sultan Kayı'yla sefa sürmek varken kirli denizde nasıl sefa sürülür bilemiyorum.
Onu da sizle yaparız. Bir sergi yapalım.
Yapalım. Peki yapalım. Ben her şeyi yapalım.
Tamam. <laughs> Bir dahaki sergi öyle olsun.
Peki. Peki. Yemeğimiz daha pişmedi mi?
Sayılır. Az.
Pişti sayılır.
Sayılır.
Tamam. Yiyeceğiz az sonra. De.
Birazdan yiyeceğim.